Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz cheesecake. Buyurun tarife geçelim. Malzeme listesini ve miktarını açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. İlk olarak kullanacağımız kelepçeli kalıbı hazırlayalım. Kalıbın tabanına yağlı kağıt serip kapatalım. Kenar kısımlarına katı yağ sürelim. Kenar kısımlarını da yağlı kağıt ile kaplayalım. Cheesecake'in tabanına kullanacağımız bisküvileri robottan geçirelim. Robottan çektiğimiz bisküvilerin üzerine erittiğimiz tereyağını dökelim ve bir spatula yardımı ile iyice karıştıralım. Cheesecake'in tabanı için hazırlamış olduğumuz bisküviyi kalıba boşaltalım. Spatula ile bisküvileri tabana iyice yayalım ve ardından bardak ile hafif hafif bastırarak düzeltelim. Tabanın her yerinin eşit kalınlıkta olmasına dikkat edelim lütfen. Kalıbın alt ve kenar kısımlarını folyo ile kaplayalım. Kremayı yapana kadar buzdolabında bekletelim. Şimdi kremayı hazırlayalım. Krema için derin bir kaseye labne peynir ve toz şekeri alıp karıştıralım. Kaseye kremayı ilave edip tekrar karıştıralım. Nişasta ve vanilyayı ilave edelim ve pürüzsüz olana kadar tekrar karıştıralım. Son olarak yumurtaları ilave edeceğiz. Bu aşamada isterseniz mikser kullanabilirsiniz. Yumurtaları teker teker ilave edip çırpalım. Hazırlamış olduğumuz kremayı kalıba boşaltalım.
Kalıbı şöyle hafif hafif sallayıp kremanın yayılmasını sağlayalım. Pişirme esnasında cheesecake'in çatlamaması için dikkat etmeniz gereken bir iki nokta var. Fırının alt kısmına ısıya dayanıklı bir kapta su bırakalım. Cheesecake'imiz fırında pişerken kesinlikle fırının kapağını açmıyoruz. Önceden ısıtılmış 175 derece fırında yaklaşık 50 dakika pişirelim. Cheesecake pişince fırının kapağını yarım yapalım ve ilk sıcağı çıktıktan sonra fırından alalım. Cheesecake'in sosu için tencereye bir kase çekirdeği çıkarılmış vişneyi alalım ve üzerine toz şekeri ilave edip orta ateşte kaynamaya bırakalım. Vişneler kaynayıp yumuşayınca blenderdan pürüzsüz olana kadar geçirelim. Bir kaseye nişasta ve suyu alalım ve bir kaşık yardımı ile nişasta eriyene kadar karıştıralım. Hazırladığımız nişasta karışımını tencereye karıştırarak ilave edelim. Vişne sosunu kaynamaya başlayana kadar karıştırarak pişirelim. Kaynamaya başlayınca 1-2 dakika daha pişirip ocaktan alalım. Soğuyup oda ısısına gelen cheesecake'in üzerine hazırlamış olduğumuz vişne sosunu ilave edelim. Spatula ile sosu cheesecake'in her yerine gelecek şekilde yayalım ve cheesecake'i bir gece buzdolabında dinlenmeye kaldıralım. Cheesecake'i servis tabağına alalım ve üzerini meyvelerle süsleyelim. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim sesini açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.